Yangın var! Yardım edin! Kardeş, arabayı al gel. Alt sokakta bir evde yangın var. İtfaiye daha gelmedi. İnsanlar üst katta mahsur kalan. Aşağıya atlayamıyorlar. Dumanlar dolu çöktü. Ya benim bir inşaat işi vardı. Acil yetiştirmem gerekiyor. İnşaat işi mi? Bir yardım et, ben, parasını eser ben Başkan dedi ki, git dedi, fazla yaşa, öyle arabayı da alsın, maça gelsin dedi lan! Benim mi? biz bu arabayı kiralamak istiyoruz da bir konser için. Yani gecelik kirası ne kadar acaba? Yarın bütün mahalleyi toplayıp denize gidelim. Hem piknik yaparız, hem çocuklar da seviniriz. Oley! Olur. Kahraman Merdiven Baba. Ha bu benim. Ee, sayın Genel Müdürüm e, istifa etmek istiyorum artık çalışmayacağım. İstifa mı? He. Ee, meşhur oldun tabii istifa etmek istiyorsun. Gerçek kahramanlar pelerinsizdir. Merdiven Baba Ağustos'ta sinemalarda.